Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü egzersizlerimiz temel olarak bacak egzersizleri olacak. İlk hareketimiz sumo squat hareketi. Sumo squat hareketini yaparken bacaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açacağız. Ayak parmaklarımız karşıya doğru bakacak, karın kaslarımızı sıkacağız ve dik bir şekilde duracağız. Kalçamızı geriye doğru atacağız. Normal squat hareketini tekrarlayacağız. Ama bacaklarımız biraz daha fazla açık olduğu için iç bacak kaslarımıza daha fazla etki edecek bu hareket. Duruşumuzu yaptık. Kalçamızı geriye doğru attık. Eski pozisyonumuza geldik. Kalçamızı geriye doğru attık. Bacaklar 90 derece açıya kadar gelecek. Diz kapaklarımız parmak ucunu geçmeyecek şekilde tekrar ayağa doğru kalktık. Bir de yandan yapılışını izleyelim. Pozisyonumuzu aldık. Bacaklarımızı biraz daha açtık. Ayak parmaklarımız karşıya doğru bakıyor. Kalçamızı geriye doğru attık. Kalktık. Atıyoruz. Kalkıyoruz. Sırtımız dik. Sıradaki hareketimiz crab walk hareketi, yani yengeç yürüyüşü. Bunda da yine vücudumuz dik bir şekilde karşıya bakıyoruz. Ayaklarımız kapalı. Squat'ta olduğu gibi temel şeyler geçerli. Sırtımız dik. Kalçamızı geriye doğru atacağız. Şimdi hareketin yapılışına geçelim. Bir adımımızı yana doğru attık. Squat'ta olduğu gibi kalçayı geriye atıp oturduk. Bacaklarımız 90 derece. Diz kapaklarımız parmak ucumuzu geçmiyor. Kalktık, adımımızı kapattık. Aynı şekilde yan tarafa doğru da yapıyoruz. Adımımızı attık, squat'ımızı yaptık, kalktık, adımımızı kapadık. Bu şekilde hareketi gerçekleştiriyoruz. Bu hareket squat hareketinden ekstra olarak yan bacak kaslarımıza, baldırlarımıza da etki eder ve incelmesini sağlar. Sıradaki hareketimiz front back lunge. Normal lunge hareketinden farklı olarak bunda aynı bacakla hem öne doğru gideceğiz hem de arkaya doğru geleceğiz. Normal lunge'daki gibi bacaklarımız omuz hizasında açık, dik bir şekilde duruyoruz. Bacağımızı öne doğru atıyoruz. Attığımız zaman parmak ucumuz karşıya bakacak şekilde, diz kapağımız parmak ucumuzu geçmeyecek ve 90 derecelik bir açı olacak burada. Aynı şekilde arkada kalan bacağımız da yere yakın olacak ama yere temas etmeyecek ve 90 derecelik açıda olacak. Bunu sağladığımız zaman ellerimiz isterseniz yanda, isterseniz ensenizde olabilir. Eski pozisyonumuza geliyoruz. Yine dik bir şekilde durduktan sonra aynı bacağımızı arkaya doğru atıp bu sefer sağ bacağımızın parmak ucu karşıya bakacak. Yine aynı şekilde diz kapağı parmak ucunu geçmeyecek. Arka bacağımız yere yakın ama değmeyecek şekilde olacak. Eski pozisyonumuza geliyoruz. Bir de diğer açıdan bakacak olursak hareketimize. Dik bir şekilde duruyoruz. Adımımızı attık. 90 derece. Aynı şekilde geldik.
Şimdi sırada kalf hareketimiz var. Bu hareketi yapmak için dik bir şekilde duruyoruz. Bir ayağımızı diğer ayağımızın kalf kasına getiriyoruz ve basıyoruz. Bastıktan sonra diğer ayağımızın parmak ucuna doğru kalkıyoruz. Yavaşça indik. Kalktık. Yavaşça indik. Dengeyi kurmak önemli. Diğer ayağımızla da yapalım. Parmak ucuna kalktık. Yavaşça iniyoruz. Aynısını diğer bacağımızda da aynı şekilde yapıyoruz. Kalf kasımıza yerleştirdik ayağımızı. Dengemizi kurduk. Kalktık. Yavaşça iniyoruz. Kalf kası uyarılması zor bir kastır. Onun için ne kadar gerginlik yaratırsanız o kadar iyi olur. Şimdi sırada arka bacak kaslarımız için bir hareketimiz var. Bu hareketi yapmak için bacaklarımızı omuz hizasında açıyoruz. Oturuyoruz ve tendonlarımızdan tutuyoruz bacaklarımızı. Oturduk. Kalçamızı kaldırıyoruz yavaş yavaş. Arka bacak kaslarımızı burada gelebildiğimiz kadar germemiz gerekiyor. Yavaşça oturuyoruz. Aynı şekilde kalçamızı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi dizimiz ve karnımız arasında boşluk olmayacak. Arka bacaklarınızı esnetebildiğiniz kadar esnetmeniz lazım. İlla dik olmanıza gerek yok. Gerginliği hissetmeniz hareket açısından en önemli olan şey. Yaptıkça zaten esnekliğiniz biraz daha artacak.